Dün İzmir'de 16 yaşındaki saldırgan tarafından şehit edilen iki polis memuru için bugün tören düzenlendi. Ardında 4 yetim bırakan polis baş müfettişi Muhsin Aydemir'le polis memuru Hasan Akın'ın al bayrağı sarılı naaşları törende yan yanaydı. İki şehit sonsuzluğa uğurlanırken gözyaşları sel oldu. Ailelerinin acıları ise tarifsizdi.
Acılarının tarifi yoktu. Albayrağa sarılı tabutların başından ayrılamadılar. Kahraman şehitlere veda çok zor oldu. İzmir'de 16 yaşında lise öğrencisinin polis merkezine düzenlediği saldırıda şehit olan polis baş müfettişi Muhsin Aydemir 52 yaşındaydı. Evli ve iki çocuk babasıydı. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ve Koordinasyon Şube Müdürlüğü gibi görevler üstlenmişti. 15 Temmuz darbe girişimini gerçekleştiren FETÖ'ye yönelik başarılı operasyonlar yönetmişti.
Çok güzel abi, demişler. Her şeyini çok güzel yapmışlar abi.
Bunları en ağır cezayla yargılayın. Kurban olun sana.
Şehit polis Hasan Akın da 36 yaşındaydı. O da iki çocuk babasıydı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın da katıldığı törende cenaze namazını şehit Hasan Akın'ın emekli imam olan babası kıldırdı. Kahramanlar Muhsin Aydemir Bornova Işıkkent Polis Şehitliği'nde, Hasan Akın Urla Ova Mezarlığı'nda defnedildi. 8 savcının görevlendirildiği saldırıya ilişkin soruşturmada aralarında saldırganın anne ve babasının da olduğu 27 kişi gözaltında, 5'i yabancı uyruklu. 16 yaşındaki failin saldırıda kullandığı pompalı tüfeğin babasına ait olduğu öğrenilmişti. Kaldığı odada tüfek temizlemede kullanılan harbi bulundu.
Çok sakin, çok iyiydi ama şaşırdım böyle olunca. Şok oldum. Şok oldum, şok.
Saldırıda ağır yaralanan polis memuru Ömer Amila bu sabah uyandırıldı. Ailesiyle görüştürüldü. Diğer yaralı polis Murat Dağlı'yla yaralı sivilin durumları iyi.
Bu kaldırıma çıkarsa oraya.